Madalyaları doldurmuşsun ya, baksana böyle.
Salonun değişik yerlerini asıyoruz. Öyle olduğu için şimdi her sporcu da kendi resmini asılması için daha çok çalışıyor. Daha çok başarı kazanıyoruz. Şu an on iki tane on üç tane resim astık. Devamı da gelecek inşallah. Bugün gece saat birde Zonguldak'a gidiyoruz başkanım. Uluslararası bir turnuva var. Oradan da iyi sonuçlarla gelip hem ülkemizi temsil edeceğiz hem Çubuk'u temsil edeceğiz.
Sizlerin sağlığı için kesiyoruz bunu. Tamam mı?
Doğru.
Hadi başarınız için. Hadi bakalım.
Evet, mumlarımız vereyim de.
Hadi söndür bakalım.
O benim. Ben kendime aldım.
Biliyorum seni. Ben beraberdik orada.
Kendim aldım. Evet, evet.
Tamam.
Ahmet, parayı ne yapacaksın?
O parayı alıp Buse ablama eczane atacağım.
Açalım. Ha, bravo. Yeni başarılar bekliyoruz.
Evet.
Mart'taki turnuvaya Antalya'ya geleceğim sana.
Tamam.
Tamam. Orada da bir madalya kazanacağız inşallah.
Evet.